Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Collette ile 10.000 kupa olup arkadaşlar hem efsanevi hem de krediyi alacağız ve sizlerle birlikte hem Spike hem de efsanevi Starr hediyesi açmış olacağız. Hadi geçelim maça. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı da unutmayın. Onu da söyleyeyim dedim. Yani bu kupalar biraz düşük arkadaşlar. Onu biliyorum. Güzel, aldık onu. Yani like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın bu arada. Sizler seviliyorsunuz yani. Cansınız can. Hızlıca şunu aldım. Oğlum ilk beşe direkt girdik zaten. Yani ne anlam kaldı? Biraz yani kolay olacak ama olduğu kadar olmadığı kader demişler. Oradan yükü de aldık. Onu da aldık. Burada Lola var. Güzel. Başka kimler kaldı acaba? Streak de kasmışlar arkadaşlar. Yani streak ne olduğunu bilmiyorsanız bu arada streak kazanma serisi yani, onu da söyleyeyim. Bilmiyorsanız. Abi şu güzel. Birinci olduk arkadaşlar. Adam kendi kendine öldü galiba. Ve tekrar oyna diyoruz ve az sonra bir daha efsanevi Starr hediyesi gelecek. Yani 3-5 kere açtım hayatım boyunca. Belki 10 olmuştur ama bu hesapta 3-5 falan olmuştur. Çok az yani. Çok az geliyor. Yani bence nasıl söyleyeyim, efsanevi çıkma oranı artsın. Yani full ender çıkıyor yoksa zaten. Bunu herkes biliyor. Of. Orayı boş ver abi. Neyse bizi yer orada. Düşük kupa olsak bile. Güzel, onu aldık. O ultiyi atacağım mı? Atma. Oğlum zar zor aldık. Abi çok kötü ulti. Çok kötü ulti. Yani çok kötü bir ulti attık orada. Ve üçüncülük de gelmiş oldu burada. Ve ikinci, hızlıca şuradaki Pem'i alalım. Abi çok. Yine kötü bir ulti.
Olur o kadar. Biraz hızlı hızlı bitti arkadaşlar yani. Beklediğimden hızlıydı. Ve ultide de burayı taşlandırıyoruz. Evet. Şimdi 10.000 kupa geldi arkadaşlar. 10.000 kupa olduk. Şimdi ilk başta ne açsam? Ve Spike gelsin arkadaşlar. Spike. Yani Crow'la Leon'la değişir ama bence Spike çok sevdiğim bir karakter. Buradan ise zaten Piper seçeceğim. Ve arkadaşlar açıyorum. Açtım arkadaşlar. Ve bu ne? Köpek balığı Colt. Neyse, fena değildi. Bugün arkadaşlar Spike'ı çıkarmış olduk. Şu şekilde de göstereyim. Ben bunun galiba Sakura veya da Kundakçı Spike'ı alırım. Yani şu Spike. Onun dışında arkadaşlar görüşürüz. Videomuz da böyleydi. Bu arada Kol bir haftada arkadaşlar 6 karakter çıkardım gerçekten. Bu aralar oyun bol keseden veriyor galiba sanırsam. Ve şunu da anlamadım arkadaşlar. Yani şu anda bar gördüğünüz gibi neredeyse 2 mega kutuya değiyor neredeyse. Ama vermiyor. Onu da yani şey yapacağım yani. Bence değiştirmeleri lazım abi. Yani bara gelmiş ama vermiyor mega kutuyu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Videomuz da bu şekildeydi. Bay bay.